Evet, Cumhuriyetimizin genç öğretmenleri bu yıl atanacak değerli arkadaşlarım. Hızlı tekrarlarımıza efendim sınıf yönetimiyle devam edeceğiz. Biraz hızlı konuşacağım çünkü videonun çok hızlı çok çabuk bitmesini istiyorum. Çok uzun sürmesin. Öncelikle sınıf yönetiminin amacı nedir? Efendim öğretim programını gerçekleştirmek için, hedeflere ulaşmak için etkili ve verimli öğrenme ortamı sağlamaktır sevgili arkadaşlar. Bunu baştan söyleyelim. Sınıfı etkileyen değişkenler var. Öncelikle öğrenciler çok etkiliyor sınıfı. Hani ilgileri, ihtiyaçları, gelişim özellikleri, psikolojik özellikleri, fizyolojik özellikleri, öğrenme stilleri, öğren şeyi, sınıfı etkiliyor hali, haliyle bizi de etkiliyor. Sevgili arkadaşlar, literatürde benim pek <laughs> yani denemelerde çıkıyor ama çıkacağını pek ummuyorum, sanmıyorum ama öğrenci tipleri var. Çok öğrenci var. Birincisi barışı başarılı öğrenci. Akademik olarak başarılı, derslerinde başarılılar, disiplin sorunu fazla ortaya çıkarmıyorlar. Arkadaşları tarafından seviliyorlar. Sosyal öğrenciler daha çok diğer insanlarla ilgili efendim. Kolay iletişim kuruyorlar, empatik düşünebiliyorlar, paylaşabiliyorlar, liderlik yetenekleri üst düzeyde. Bağımlı öğrenci eroin bağımlısı gibi değil. Yani bu size bağımlı. Yani dıştan destek istiyor, dışsal pekiştireç istiyor, sık sık parmak kaldırıyor, sık sık soru soruyor. Gölge öğrenci genelde arkalarda oturuyor, antisosyal bir öğrenci. Hiç kimseyle temas etmemiş, varlığı yokluğu belli olmayan öğrenci. Yabancılaşmış öğrenciler var efendim. Bunlar da Allah Allah öğretmenlerle kavga ediyorlar, camını kırıyorlar, okulun duvarına yazıyorlar, teneffüste sigara içiyorlar, kızlarla erkeklerle kavga ediyorlar falan filan. Yani öğrenci demeye bin şahit lazım. Maskot öğrenci var, sınıfın gülü efendim. Sınıfı renklendiriyor, güldürüyor. O olmadığı zaman sınıfın hiç tadı yok dediğimiz öğrenciler. Bir de sabotajcı öğrenciler var. Bunlar da sınıftaki dersi sabote etmeye çalışıyorlar. Hani Hababam sınıfında vardı ya, bir fizik hocasıydı galiba. Arkadan başlıyordu. Paşam biz Kurtuluş Savaşı'nda şunu yaptık, bunu yaptık falan filan diye paşayı böyle efendim daldırıp dersi hani özellikle sınavı iptal ettirmeye çalışıyorlardı. Efendim gelelim öğretmenler. Öğretmenler en önemli değişken hala sevgili arkadaşlar. Milli Eğitim Temel Kanunu'nda öğretmenlerden üç şey istiyoruz. Alan bilgisi şu an sizin girdiğiniz Ö A B T yani alan bilgisi şu an coğrafya öğretmeninin coğrafya bilgisi, tarih öğretmeninin tarih bilgisi, branş bilgisi, yani burada ayrılıyoruz. Ama şurada birleşiyoruz. Biz öğretmensek öğretmenlik mesleğinin gerektirdiği bilgi ve beceriler var. Nedir? İşte girdiğiniz eğitim dersleri. Gelişim özelliklerini bilecek, öğrenme psikolojisini bilecek, sınıfı yönetmeyi bilecek, materyal geliştirecek, ölçme aracı hazırlayacak, plan programı yapacak falan. Yani eğitim bilimleri dersleri bilgisi. Genel kültür, genel yetenekte şu an derslere girdiğiniz genel kültür, genel yetenekleri. Türkçe bilgisi, tarih bilgisi, coğrafya bilgisi falan. Tabii bunun yanı sıra öğretmen hoşgörülü olacak, sevgi dolu olacak sevgili arkadaşlar. Evet, ÖSYM'nin çok sevdiği liderlik türlerine gelelim sevgili arkadaşlar. Birincisi öğretimsel liderlik. Bu çok güzel öğretiyor. Öğretim programının kazanımlarına odaklı. Daha çok akademik yanla ilgiliyor. Ben bunu daha çok şu dershane tipi, özel ders tipi öğretmen olarak düşünüyorum. Nasıl onlar kendine ait öğretme yolları var, çok iyi öğretiyorlar. Hani bu öğretmenlerden duygusal noktası da sosyal noktasında değil de hani derste çok başarılı, çok iyi matematik öğretiyor, çok iyi fizik öğretiyor. Öğretim programının tüm kazanımlarına ulaşıyor gibi vurgu yapıyoruz. Gelelim kültürel lider. Buna dikkat arkadaşlar.
Kültürel lider kendi sınıfında bir kültür oluşturuyor. Ayrı bir yaşama biçimi oluşturuyor. Daha çok örtük program unsurlarını kullanıyor. Hani ne diyoruz? Bir Boğaziçi Üniversitesi kültürü var değil mi? Bir ODTÜ kültürü var. Oraya girince anlıyorsunuz. Bizim okullarda da vardı. Özellikle bir Mustafa Hoca vardı. Mustafa Hoca'nın sınıfı uzaktan belli olurdu. Mustafa Hoca kendine ait bir kültür yaratmış, öğrencileri aidiyet hissini beslemiş. O sınıfta farklı faaliyetler var. Yani o sınıfa özgü faaliyetler var. Yani kültürel lider kendi sınıfında bir kültür yaratıyor ve sürdürüyor. Kendi sınıfına özgü davranış kuralları oluşturuyor, yaşama biçimi oluşturuyor. Nasıl ODTÜ kültürü varsa, İTÜ kültürü varsa öğretmenin de kendine ait bir kültürü var. Yani öğretmen o havayı yaratıyor sevgili arkadaşlar. Süper liderimiz var. Süper lider liderlerin liderleri. Lideri. Yani o öğretmenin, süper liderin dersinde her öğrencinin liderlik yetenekleri ön plana çıkıyor. Her öğrencinin özgüveni yüksek. Her öğrenci kendi kararlarını verebiliyor. İnisiyatif alabiliyor. Ben bir ara e, lisede e, izcilik çalıştırmıştım. Ocağım vardı benim. beş kız beş erkek öğrencim vardı. O zaman ben bu beş öğrencimin de on öğrencimin toplamda liderlik yeteneğini ortaya çıkarmıştım. Onları tanıdım ben. Onların yapabileceği türden görevler verdim ve onlar üst düzey e, lider oldular. Yani ben de liderlerin lideriydim. Efendim etik lider var, ahlakta lider var, moral değerleri ön planda. Yani moral demek ahlak demektir. Bu lider sevgili arkadaşlar adaletli, seviliyor. Efendim herkese karşı eşit mesafede, efendim disiplinli, milletimin temel değerlerine inanmış, sevilen, hoşgörülü bir öğretmen. Yani öğretmenlik mesleğinin etik değerlerine bağlı. Dürüst, çalışkan, disiplinli, sevgi dolu, adaletli bir lider. Dönüşümcü lider hem kendini dönüştürüyor, araştırıyor, seminerlere gidiyor, kitaplar okuyor, hem de başka arkadaşlarını kendini dönüştürmesi için destek oluyor. Yani dönüşümcü lider hizmet içi eğitim kursuna gider, alanıyla ilgili yayınlar okur, sürekli kendini değiştirir, dönüştürür. Yani sürekli öğrenen lider. Vizyoner lider geleceği gören, gelecekle ilgili tasarımlar yapar. Genelde analitik içerik düzenleme yaklaşımını kullanır, gelecekte ortaya çıkacak ihtiyaçları bilir, geleceğe gören öngörülerde bulunan liderdir. İşte demokratik lider. Demokrasi yaşam biçimi haline getirmiştir. Sınıf kurallarını beraber alır. Okul aile işbirliği kurar. Sınıf içerisindeki her davranışta ya da her eylemde öğrencilerin görüş ve değerlerine, görüş ve sevgili arkadaşlar beklentilerine değer verir. Demokrasi yaşam biçimi haline gelir. Şu da bizim eski geleneksel eli sopalı, dediğim dedik, çaldığım düdük lider sevgili arkadaşlar. Bunlar genelde kafalarına göre davranırlar. Tek otorite benim derler sevgili arkadaşlar. Hızlı gidelim. Efendim sınıf yönetiminin yapısal boyutlarına gelen bu çıkıyor efendim. Birincisi çok boyutlu. Arkadaşlar sınıfta sadece öğretim yapılmaz. Sınıfta öğreticiyle de ilgilenebilirsiniz, rehberlik de yapabilirsiniz, okul aile birliği toplantısı da yapabilirsiniz, seminerde yapabilirsiniz, sınıfta kahvaltı da yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Sınıf sadece öğretimin yapıldığı bir boyut değildir. Sınıfta öğrencilerle özel görüşme de yapabilirsiniz, rehberlik faaliyetleri yapabilirsiniz, kahvaltı yapabilirsiniz, ailelerle görüşünüz. Yani sınıf sadece ve sadece ders amacıyla kullanılmayan, farklı amaçlarla kullanılabilen bir yerdir. Efendim eş zamanlılık, bu sınıfta mecbur eş zamanlı yapıyoruz. Yani aynı anda birden çok şeyi yapmamız lazım. Bir yandan ders anlatıyor, Bir yandan öğrencileri gözlüyoruz, bir yandan projeksiyonu değiştiriyoruz, bir yandan ne bileyim kulağımızı dışarıya veriyoruz sevgili arkadaşlar. Birden çok işlemin öğretmen tarafından aynı anda yapılması. Bu öyle, öyle oluyor zaten, düşünsene. Evet, şu an size bakıyorum, bakıyor. Şu an siz de notları kontrol ediyorum demiyorum. Hem öğrencileri gözlüyoruz hem de ders anlatmaya devam ediyoruz. Efendim her şey birdenbire olur. Sınıfta sevgili arkadaşlar, sınıfın doğası gereği örneğin bir öğrenci birden karnı ağrıyabilir, birden tuvalete gidebilir sevgili arkadaşlar. Ha bazen de ne yaparsak yapalım, istediğimiz kadar öngörelim, beklediğimiz şeyler ortaya çıkar. Tahmin edememede bir önlem alıyorsunuz. Buna rağmen ortaya çıkıyor. Örneğin bir öğrenciniz var, sürekli te- sınıfta tuvalete gidiyor. Teneffüste dediniz ki tuvalete git dediniz. Sen dedin sık sık tuvalete gideceksin en iyisi. E, teneffüste tuvalete gönderdiniz. Geldi gene tuvalete gitti. İşte bu kadarını <laughs> öngöremiyoruz. Arkadaşlar sınıfta her şey açıktır. Alenidir. Sınıfta gizlilik olmaz. Her şey öğretmen ve öğrencilerin göz önünde olur. Dolayısıyla buna da dikkat edeceğiz. Çok iftiraya uğrayan öğretmenim oldu benim ama işte bunlara her zaman diyorum, her zaman kapınız açık olacak sevgili arkadaşlar. Evet, ortak tarih, sınıfın ortak bir hazinesi var. Beraber işliyorsunuz dersleri, beraber gülüyorsunuz, beraber eğleniyorsunuz. Mezun olduğunuz zaman diyorsunuz ki hani üçüncü sınıftayken şunu yapmıştık, gezide ne başımıza gelmişti, hani öğretmen şunu yapmıştı, bunu yapmıştı dediğimiz zaman herkes aynı anda gülüyor, tepki veriyorsa demek ki sınıfın ortak bir tarihi var. Gelelim sınıf yönetimi modellerine efendim. Tepkisel model. Katı davranışlıdır arkadaşlar bunlar. Davranışın sonucuna odaklanır. Dikkat. Öğrenci geç geldi, geç geldi, kapıda bekleniyor. Kopya çekti, sıfır veriyor. Kavga etti, ayırıyor. Başarısız oldu, ailesi, ailesiyle görüşüyor. İşte bunu sık kullanan öğretmenin yetersiz olduğunu düşünürüz. Bakın, davran- gerçekleşmiş davranışta geç kalması, tepkimiz de sevgili arkadaşlar ayakta bekletiyoruz. Gerçekleşmiş davranışta kopya çekme, tepkimizde sıfır veriyoruz. Gerçekleşmiş davranışta öğrencinin başarısız olması, tepkimizde ailesiyle görüşüyoruz. İşte davranışın sonucuna gösterilen tepki sevgili arkadaşlar. Bunu fazla sık kullanmamak gerekiyor. Gerçekleşmiş davranışa yönelik tepki. Önlemsel modelde öngörüde bulunuyoruz. İstenmeyen davranışların olmasın diye işte kural belirliyoruz. En önemlisi kural belirliyoruz sevgili arkadaşlar. İşte e, sınıf kuralları belirliyoruz ki istediğimiz davranışlar ortaya çıksın diye. Sevgili arkadaşlar bunun yanı sıra e, öğrenciler kopya çekmesin diye ayrı oturtuyoruz. Aralarına defter koyuyoruz. Bilmem ne yapıyoruz. Kavga etme ihtimali olan öğrencileri ayrı oturtuyoruz. Ya da başarısız olma ihtimali olan daha gerçekleşmemiş dikkat. Efendim öğrencinin ailesiyle görüşüyoruz. Gelişimsel model öğrencilere ilgi ve ihtiyaçlarına dikkat alıyoruz. Gelişim özelliklerine dikkat alıyoruz. Sevgili arkadaşlar bütünsel modelde birden çok modeli aynı anda kullanıyoruz. Örneğin okul öncesinde e, oyun yöntemini tercih ettik. Gelişimsel model oldu. Oyun öncesi oyun kurallarını belirledik. Önlemsel model oldu. Buna rağmen oyun sırasında kavga edenleri dışarı, oyun dışına attık, tepkisel model oldu. Hepsini aynı anda kullandığımız için de sevgili arkadaşlar bütünsel model oldu. Evet, sınıf kuralları ne zaman belirliyoruz? Okulun açıldığı ilk hafta öğrencileri beraber belirliyoruz. Öncelikle sınıf kuralları neden gerekli olduğuna ilişkin bir tartışma ortamı ortaya atıyoruz sevgili arkadaşlar. Öğrencileri beraber belirliyoruz.
Sınıf kurallarının nasıl uygulanacağını gösteriyoruz. Çöp kutusuna çöpün nasıl atılacağını gösteriyoruz. Yanlışları düzeltiyoruz. Sınıf kuralları olumlu olacak. Çöpleri çöp kutusuna atalım. Efendim izin isteyerek konuşalım. Efendim dersimize zamanında gelelim. Arkadaşımızı işte efendim e, ne diyelim e, ne diyelim efendim e, yani fazla e, bağırmadan konuşalım falan. Hep olumlu bitecek. Konuşmayınız gibi, çöp atmayınız gibi olmayacak. Atmayınız derken bu yapmaması gereken şeyi söylüyor. Sınıf kuralları yapması gereken şeyi söyleyecek sevgili arkadaşlar. Sınıf kuralları yansız olacak. E, yani birinde çocuğa efendim e, yaptırım uygulayıp öbüründe uygulamazlık etmeyeceksiniz. Çok e, somut olacak, e, gözlenebilir olacak, sayılara mümkün olduğu kadar az olacak ve öğrencilerle beraber belirleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Gelelim sınıf yerleşim düzenlerine. Bireysel yerleşim düzeni sevgili arkadaşlar tek kişi masa ve sandalyeden oluşuyor. Genelde böyle programlı öğretim materyaliyle ya da şu şey düşünün ya, şu kütüphanelerdeki tek kişilik çalışma gibi düşünün. Sıra ve sütun düzeni geleneksel düzen. Arka arkaya oturtuyoruz. Kalabalık, ne yapalım efendim? Burada işte öğretmen genelde sunuş anlatım yapıyor. Öğrenci dinliyor, not alıyor sevgili arkadaşlar. Sınıfı yönetmek kolay ama istediği şey e, bu sıra ve sütun düzeninde çok fazla da ulaşamıyoruz kazanımlar efendim. Bu geleneksel düzen. Küme düzeni sevgili arkadaşlar işbirliğine dayalı öğrenme yöntemlerini kullanıyoruz. Küçük heterojen gruplar oluşturuyoruz. U düzeni dikkat. U düzeni arkadaşlar öğrencilere bir şey göstereceğimiz zaman kullanıyoruz. Gösteri, gösterip yaptırma, rol oynama, drama, canlandırma ya da bir materyal nasıl işte şurada gösteriyorsun, her öğrenci görüyor. Öğretmenin tek tek öğrencilere yaklaşma ihtimali var sevgili arkadaşlar. U düzeni özellikle gösterip yaptırma mesleki teknik okullarda falan kullanılır. Daire düzeni genelde aktif öğrenme tekniklerinde kullanılır. Beyin fırtınası, yani sınıfça bir dairede bir sıcaklık ortaya koyar. Konuşma halkası, zaten e, daireyle olan konuşma halkasıları var. Akvaryum teknikleri falan var. Auditorium konferans düzeni, bir konferans git konferansa gitmişsinizdir. Hoca aşağıdadır burada. Şuralarda da neler vardır sevgili arkadaşlar? Amfi düzenidir. Çalışma istasyonunda daha çok genelde deney düzenidir sevgili arkadaşlar. Gelelim iletişim süreçlerine. İletişim sürecinin beş temel ögesi var. Efendim iletişimi başlatan, sahip olduğu bilgiyi öğrenciye aktaran kişiye kim kaynak deriz? Bu sınıfta öğretmendir. Öğretmenin öğretmeye çalıştığı konular iletidir sevgili arkadaşlar, mesajdır. Kullandığı yöntem, teknikler ve araç gereçler sevgili arkadaşlar kanaldır. Efendim alıcı kim? Öğrencilerdir sevgili arkadaşlar. Öğrencilerin, öğretmenin öğrencilere sorduğu soruya öğrencilerin verdiği cevaplar da dönütlerdir. Örneğin ben size program neyi öğreteceğim size? Tam öğrenmeyi öğreteceğim. Kaynak benim. Öğretmeye çalıştığım konu tam öğrenme. Sunuşu kullandım, projeksiyonu kullandıysam kanalım sunuş ve projeksiyon. Kime anlattım ben tam öğrenmeyi? Size. Alıcı sizsiniz sevgili arkadaşlar. Öğrenci tam öğrenme ilgili size sorduğum sorulara verdiğiniz cevaplarda iletişim sürecinin dönütüdür. İletişim sürecinin çok engeli var sevgili arkadaşlar ne yazık ki. Efendim emir vermek, yönlendirmek, ahlak dersi vermek, yargılamak, at takmak, sözünden dönmek, öğretmen isteksizliği, göz bağlantı kuramamak, mahalli dil kullanmak, işte cıncık diyor, Anarıya anarıya diyor. Ne demek? Şimdi çoğu belki Türkiye'de izleyen arkadaşlar duymayacak. Yabancı sözcük kullanmak, dersin günü ve saatinin bile iletişim engel olduğu söyleniyor. Yani haftanın son günü ya da ilk günü efendim. Efendim tatil öncesi, konuşma bozuklukları, öğrenci algılama zorlukları, bunların uygunsuz sınıf ortamı da iletişimin engelleri sevgili arkadaşlar. Gelelim iletişim becerilerine. Dört tane kavramımız var. Sevgili arkadaşlar, diyelim ki öğrenci kilo almış. Öz saygı geliştirici değil. Öğrenci e, kilo aldığı için pişman ettirmez, kötü hissettirmez. Zedeleyici değil ise kitap e, şey e, kötü hissettirir. Kilo almış birine dikkat, zedeleyici değil. O kütük gibi olmuşsun, patatese dönmüşsün, o şişkolaşmışsın dersen bu zedeleyici değil. İşte toplu görünüyorsun, yemeği çok seviyorsun dersen bu da öz saygı geliştiricidir. Fazla da kendini kötü hissetmez sevgili arkadaşlar. Bunlar olumsuz durumlarda kullanılıyor. Öz zedeleyicidir. Efendim öğrenci iyice beter ediyor, ha, kilo aldığına pişman ediyor. Bu da kendini kötü hissetmiyor. Ben dili ve sen dili, öğrenci geç kaldı. Sevgili arkadaşlar dikkat. Efendim geç kaldın, sorumsuzsun, terbiyesizsin, işte ne bileyim kendini bilmezsin dersen efendim ben dili, şey sen dili. Ama ben dili geç kaldığın için başına bir şey geleceğinden dolayı endişeleniyorum. Kim? Ben. Şurada geç geldin, terbiyesizsin dediğin zaman kim? Sen. İşte ben dili davranışın açıklıyorsunuz. Kendi duygularınız üzerinde etkisi. Örneğin geç kaldığından dolayı başına bir şey geleceğinden kendimi kötü hissediyorum. Kim? Ben. Yani davranışın sonuçlarına ilişkin öğretmen kendi duygusunu söylüyor. Örneğin öğrenci gürültü etti. Gürültü ettin, terbiyesizsin, sınıf düzenini bozuyorsun. Kim? Sen. Gürültü ettiğin için kendimi kötü hissediyorum. Kim? Ben. İşte ben dili benle bitecek ve duyguyla bitecek sevgili arkadaşlar. Sen dili de suçlayıcı değil. Bir sürü zaman tuzağımız var. Zaten bizim ülke olarak zamanı pek kullanamıyoruz efendim. Sınıfa geç gelen öğrenciler var. Niye geç geldin lan diyorlar. Hoca iş salıyor, bir saat geçiyor efendim. Ders başladıktan sonra dışarı çıkmak isteyen öğrenci oluyor. Ders başladıktan sonra dışarıya nöbetçi öğretmen öğrenci geliyor. Hocam şunu çağırdılar, gidiyor on dakika. Okul yönetimi tarafından duyuru, tam derse odaklandınız. Kapı çakılıyor. Nöbetçi öğrenci giriyor. Hocam bir duyuru vardı diyor, gitti on dakika. Ses düzeni olan sınıflarda var. Ne bileyim istenmeyen davranışları, öğrenciler kavga ediyor, on dakika onu ayırıyorsunuz. Efendim ne bileyim amaçlar belirsiz, araç gereç yetersiz, tam ders başlayacak. Hoca git şu e, haritayı getir diyor. Hoca öğrenci gidiyor, o gelmiyor, o öbürünü gönderiyor, o gelmiyor. Allah! Efendim öğretmen alan bilgisi yetersiz oluyor, lafı topu çeviriyor falan. Sınıf mevcudu kalabalık oluyor, işte çok fazla ödev veriliyor. Aşırı sosyal ilişki kuruluyor efendim. Laf uzatılıyor, espri uzatıyor falan. Bir de şu sınıf yoklamasını ya dersin baş şeyi de almayın ya ayrı ayrı. Yani bakın kimin yanında öğrenci yoksa gidin o zaman yapın. Yoklama defterine ya öğrenci de bekliyor. Hoca oraya defteri dolduruyor. Ya kardeşim sen hiçbir öğrencinin bir etkinlik yaptığı aşama yok. Ödev yaptığı, ne bileyim bir problem çözdüğü ya da bir şeyi defterine geçirdi. O zaman doldurun yani. O yüzden zaman tuzaklarına dikkat edelim. Zamanı etkili kullanalım sevgili arkadaşlar. Efendim sınıfta istenmeyen davranışlara ne yapacağız efendim? İstenmeyen davranışlara karşı öncelikle sorunu anlayacağız.
Sorun ne? Onu belirlememiz gerekiyor. Öğrenci ters ters bakıyor birbirine. Hemen sorunu anlayacağım. Niye? Baktım teneffüste kavga etmişler ya da baktım o kalemini geri vermemiş. Sorunun ne olduğu çok önemli arkadaşlar. Yani hep bunlar ezbere bu, onu, sorunu anladıktan sonra hocam görmezden geleceğiz. Sonra göz teması kıracağız. Ezberden bunu söyleyemezsiniz. So, iki öğrenci var. Birbirine ters ters bakıyor. Bir baktım efendim, bir araştırdım ki bunlar kan davalı ailelerin çocuklarıysa hop hemen okul yönetimine gidiyorum. Anlatabildim mi sevgili arkadaşlar? Yani öyle ezberlemeyin efendim. Önce sorunu anlayacağız. Soruma gözlerinize davranışın niteliği sorunu anlattıktan sonraki tepkimi değiştiriyor sevgili arkadaşlar. Evet. Öncelikle sorunu anlayacağız. Öğrenci niye pis pis bakıyor, niye bağırdı, niye huzursuz, niye geç geliyor sorunu anlayacağız. Sonra anladık sorunumuzu sevgili arkadaşlar. Efendim baktık bazı sorunlar bir kere olup bitiyor. Tüm sınıfı ilgilendirmiyor, taciz değil, ne bileyim şiddet içermiyor, devamı olmuyorsa görmezden geleceğim. Yani sevgili bir kere öğrenci bir arkadaşını çimdikledi. Baktım bir daha çimdiklemedi ise diyorum yani söndürüyorum, elleme diyorum. E, ders geçip gidiyor ya da e, telefonu çaldı, düşük zil seviyesinde çaldı zaten. Zaten kapatmaya yöneldi, bir daha da çalmadı telefonu. Hemen diyorum seslemiyorum sevgili arkadaşlar. Ha göz, görmezden geldim ama görmezden gelmeme rağmen yapıyorsa sevgili arkadaşlar bu sefer, bu sefer de göz teması kuracağım. Yani gözlerimle bakacağım. Sevgili arkadaşlar hafiften böyle yanına doğru geleceğim sevgili arkadaşlar. Ha, arkada sırada oturuyorsa göz teması kuramıyorsa bu sefer öğrenciye yaklaşacağım. Hani dersi yanında anlatacağım, sırasına dokunacağım sevgili arkadaşlar. Diyelim ki tekrar edelim. Bir arkadaş birden bağırdı bir öğrenci. Baktım ki sorun anladım ki çimdikleme var. Baktım çimdikledi bir kere, bir daha çimdiklemediyse görmezden geleceğim. Çimdikledi. Görmezden geldim, bir daha çimdikledi. Bu sefer gözlerine bakıyorum hafiften böyle imalı imalı. Efendim ama göremiyorum öğrenciyi ya da arkada oturuyor ya da göz teması kurmama rağmen yine yapıyorsa yanına doğru yaklaşıyorum sevgili arkadaşlar. Daha da olmazsa sırasına kendine fazla değil de sırasına hafifçe dokunuyorum. Yani sırasıyla bunları yaptım. Daha da olmadı bu sefer de sözel tepkiler işin içine giriyor. Herhangi bir arkadaşın olumlu tepkisini, davranışını pekiştiriyorum. Evet arkadaşlarını rahatsız, hisset, rahatsız etmeden dersi dinleyen Ayşe'ye teşekkür ediyorum falan diyorum. Ya da e, bu da daha da olmazsa çimdikleyen Ali'ye diyorum ki hadi bakalım Ali diyorum Türkiye'nin başkenti neresiydi diyorum. Hani çimdikliyor ya efendim. Ya da sınıf kurallarını anlatıyorum. Efendim ne yapacaktık arkadaşlar? Derste arkadaşlarıma zarar vermeyecektik değil mi? Bakın öncelikle sözel olmayan. Görmezden geleceğiz. Göz teması, öğrenciye yaklaşacağız. Hafifçe sırasına dokunacağız. Ha, daha da olmazsa çünkü niye bunu yapıyoruz? Kişisel kalsın diye. Konuştuğum an sınıfın dikkati dağılacak ama mecbur kalıyorum bazen. E, efendim bu sefer sınıf kurallarını hatırlatacağız. Daha da olmadıysa ben iletisini göndereceğiz. Be yavrum Ali. Arkadaşını çimdikledin lan bu insan lan morarttın lan. Tabii böyle demeyeceğim de. Arkadaşını çimdiklemen, arkadaşına zarar vereceğinden işte kaygılanıyorum, kendimi kötü hissediyorum gibi gel de de işte diyebilirsin. <laughs> Neyse. Evet tamam ben iletisi de gönderdik. Olmuyorsa yapacak bir şey yok başka diyor, diyormuşum. Neyse ben iletisi göndereceğiz. Eğer arkadaşlar İstenmeyen davranış eğer kitleselse, çoğunluk artık saatine bakıyorsa, dışarıya bakıyorsa bu sefer derste yöntemi değiştireceğim. Derste değişiklik yapmak arkadaşlar, e, dersin genelinde bir istenmeyen davranış varsa, dersten kopmuşlarsa geçerli. Unutmayın, bir öğrenci için yapmıyoruz. Efendim bir öğrenci yapıyorsa bir öğrenciye sorumluluk verebiliyoruz bazen. Hadi şu çöpü dök diyoruz ya da şu yoklamayı sen al diyoruz ya da araç gereçleri sen yap. Çünkü bu sürekli sorun çıkarıyorsa bazen de yapmaktan zevk alacağı bir işi söylüyoruz. Ya da daha da baş edemediysek okul müdürüne gidiyoruz, aileye gidiyoruz, rehber öğretmenle ilişki kuruyoruz. Sorunun doğası özellikle alt sınıflarda sevgili arkadaşlar, alt sınıflarda efendim birinci sınıfta çocuk sürekli uyukluyorsa hemen ailesiyle şey kurmam gerekiyor. Sorunun doğasına göre daha da olmazsa öğrenciye ikinci tür ceza vereceğiz sevgili arkadaşlar. Son konumuzu okuyorum. Son konu atanıp güzel, başarılı, sevgi, aşk ve huzur dolu upuzun bir ömür sürmek sevgili arkadaşlar. Ödeviniz de bu.